İkinci Şua mütalasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yoksa eğer tevhid sırrı olmazsa o cüz'i meyve tek başına kalır. Cüz'i meyve ile kâinat ağacının dallarına asılan mahlukat kastedilmiş. Kuştan balığa, çiçekten böceğe, aslandan file kadar her bir mahluk bu şecere-i kainatın cüz'i bir meyvesidir. Eğer eşyaya ve hadisata vahdet gözüyle bakmaz ve tevhid aynasını tutmazsak her mahluk tek başına kalır ve kâinat ağacının cüz'i bir meyvesi olur. Mesela tevhid aynasını bir kuşa tutsak, bütün kuşlar o aynada temessül eder. Tevhid aynasında temessül etmesi şudur: emsali eşyanın omuz omuza vermesi, yan yana gelmesi, kendilerinde gözüken cemal ve kemallerin toplanması ve hepsinin Allah'a isnat edilmesidir. Tevhid demek bunların hepsini Allah yarattı, hepsi Allah'ın masnuu ve mahlukudur demektir. Bizler tevhid aynasındaki bu temessül sayesinde Allah'ın cemalini ve kemalini kemali şaşa ile seyredip temaşa ederiz. Zira bir kuşun, bir ağacın, bir çiçeğin ve bunlar gibi bir eşyanın Allah'ın cemal ve kemalinden nasibiyle yan yana gelmiş ve omuz omuza vermiş bütün eşyanın toplamdaki nasibi bir değildir. Elbette deniz güneşi damladan daha haşmetli gösterip tecellisine daha büyük bir ayna olur. İşte vahdet olmaz ve eşya esbaba havale edilirse emsali eşya yan yana gelmez ve omuz omuza vermez. Böyle olunca da eşyanın temessül ettiği tevhid aynası kırılır. Kırılınca da her varlık tek başına kalır ve cüz'i bir meyve olur. Peki tek başına kalıp cüz'i bir meyve olsa ne olur? Üstadımız şöyle cevaplıyor.
ne o kutsi cemal ne de o ulvi kemali gösterir. Eğer o mahluk emsaliyle omuz omuza vermeyip tek başına kalırsa Allah'ın kutsi cemaline ve ulvi kemaline tam bir ayna olamaz ve o cemal ve kemali hakkıyla gösteremez. Çünkü cüssesi buna yetmez. Şöyle düşünelim. İmam-ı Azam Hazretlerinin önüne bir sayfa koysak ve ilmini buna yaz desek, İmam-ı Azam Hazretleri ilminin ne kadarını bu sayfaya yazabilir? Bir sayfa Hazretin ilminden ne kadarını içine alabilir? İşte her bir mahluk da böyle küçücük bir sayfadır. Küçücük bir sayfada Allah'ın nihayetsiz cemali ve kemali ne kadar yazılabilir? Küçük bir sayfa o cemal ve kemale ne kadar ayna olabilir? İşte tevhid olmazsa eşya Allah'ın kutsi cemalini ve ulvi kemalini hakkıyla gösteremez. Peki o mahlukta cüz'i bir cemal ve kemal var. Ona ne olur? Üstadımız şöyle cevaplıyor ve içindeki cüz'i bir lemma dahi söner, kaybolur. Adeta baş aşağı olup elmastan şişeye döner. Evet, her bir mahluk tevhid hakikati sayesinde bir elmas hükmündedir. Tevhid inkar edilip eşya esbaba havale edilirse elmas kıymetindeki varlıklar cam şişeye dönerler. Çünkü onları elmas yapan şey kendilerinde tecelli eden cemal-i ilahi ve kemal-i Rabbani'dir. Kıymetlerini daha da yükselten şey ise tevhid sırrıyla emsalleriyle omuz omuza vermesi ve Allah'ın cemal ve kemaline geniş bir ayna olmasıdır. Tevhid olmazsa bu ayna kırılır ve her bir mahluk tek başına kalır. Tek başına kalınca da bütün kıymeti şahsi kemaliyle sınırlı kalır. Daha sonra onda gözüken cüz'i cemal ve nisbi kemal dahi esbaba ve tesadüfe havale edilir. Bununla da cüz'i bir lamma hükmünde olan şahsi cemali ve kemali söner, kaybolup gider. Bütün bütün karanlığa düşer.
İşte mahlukatın kafirden şikayetinin bir veci de budur. Çünkü küfür her biri elmas kıymetinde olan varlıkları cam şişe derekesine indirip kıymetlerini bütün bütün tenzil eder. Dersimizi burada tamamlayalım. Şimdilik Allah'a emanet olun.